Suratlıdan indim girdim çarşıya, Suratlıdan indim girdim çarşıya, Düşmanlarım saf saf olmuş, geçti karşıya. Düşmanlarım saf saf olmuş, geçti karşıya. Nasıl kandın inandın böyle komşuya, Nasıl kandın inandın böyle de komşuya. Halil'im Halil'im Zeybek Halil'im, Halil'im Halil'im yiğit Halil'im. Tire çarşısında gördüler beni, Tire çarşısında gördüler beni. İrim irim kaçarken yordular beni, İrim irim kaçarken yordular beni. Esma Hanım'ın evinde vurdular beni, Esma Hanım'ın evinde vurdular beni. Vurma Hasan vurma, pişman olursun. Tire beylerine düşman olursun. Vurma Hasan vurma, pişman olursun. Tire beylerine düşman olursun.
Kavakdiibi dedikleri bir ince dere, Kavakdiibi dedikleri bir ince dere. Nasıl kandın inandın böyle bir ele, Nasıl kandın inandın böyle bir ele. Halil'i vurdular nafile yere, Halil'i vurdular nafile yere. Halil'im Halil'im Zeybek Halil'im, Halil'im Halil'im yiğit Halil'im.